Örneğin vardığınız bir çok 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 önemli evraklar değil. Olabilir. Çok çok önemli evraklar tabii bunlar. <laughs> Nereden alayım sence? Biliyorsunuz normal bir insanlar, zaten normal insanlar ya. Arkadaşlarınızla beraber Türk ortamlarında olmaz. Eğer orada Türk <laughs> farklı şehri farklı şekilde görmeniz, bu şey farklı şekil, Miami'de Vice City şey ki anlatacağınız çok güzel anınız dedim. <laughs> Ne diyeyim? <laughs> Ne diyeyim burada? Daha fazla anı ve bu tarz videolar için aşağı Doğukan yazmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için benim <laughs> hepsi birbirine girdi. Herkese selamlar arkadaşlar, ben Doğukan. İki kez Work and Travel yapmış biri olarak elimden geldiği kadar sizlere tecrübelerimden ve dikkat etmeniz konulardan bahsedeceğim. İlk yılımda Nevada Reno, ikinci yılımda ise Colorado Vail'daydım. İki kısımda birbirlerinden çok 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 güzel yerlerdi ve hepsinin kendine göre avantajları vardı. Öncelikle bu avantajlar kendi aralarında değişen avantajlar. Neden bahsediyorum? Bazı kısımlarda Reno çok avantajlıydı. Çünkü toplu taşıma olarak büyük bir şehir olarak çok avantajlıydı. Ama Vail'da para kazanma konusunda daha avantajlıydı benim için. Bu sebepten ötürü ilk aşamayla aslında başlamış oluyoruz. Gideceğiniz yeri çok iyi araştırmanız gerekiyor. Ne demek istiyorum? Araştırmadan kastım sadece fiziki olarak araştırmaktan değil. Yani şehrin nerede olduğundan, havalimanı neresi olduğundan değil. Çok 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 detaylı araştırmanızdan bahsediyorum. Yani bir devlet binasının nerede olduğundan, federal binaların nerede olduğundan, postane ofisinin nerede olduğundan veyahut da en basitinden yeme içme mekanlarının nerede olduğundan gibi gibi konuları araştırmanız gerekiyor. Neden bu tarz şeylere ihtiyacınız var? Örneğin bazen sipariş vereceksiniz ve siparişiniz belki de adresinize gelmeyecek ve mecbur kargo ofisine gitmeniz gerekecek. Bu sebepten ötürü bu tarz durumlar önemli veyahut da Social Security Number ihtiyacınız her türlü olacak. Ne yapacaksınız? Mecbur olarak federal binalarına gitmeniz gerekecek. Onun dışında belki daha farklı problemleriniz olacak. Bu sebepten ötürü çok iyi araştırmanıza fayda var. İkinci iş için özellikle de yeme içme bölgeleri çok önemli diyebilirim. İkinci madde ise olabildiğince bagajınızı az tutmaya çalışın arkadaşlar. Bagajınızı neden az tutun diyorum? Çünkü zaten alışveriş yapacaksınız Amerika'da. Olabildiğince çok alışveriş yapacaksınız. Belki daha alışverişten bıkacaksınız. Bu sebepten ötürü olabildiğince az bagaj yanınıza almaya çalışın. Sadece ihtiyacınız olan şeyleri alın. Tecrübeyle sabit. İlk giderken iki valizle gittiğimi ve inanın rezil olduğumu hatırlıyorum. Bu sebepten ötürü olabildiğince az bagajla gitmeye çalışın. Bununla bağlantılı olarak Amerika'ya vardığınızda özellikle de vardığınız konumun havalimanı bölgesini iyi araştırmanızda fayda var. Bunun sebebi de havalimanı bazen otobüs terminalleri veyahut da bağlantılı uçuşları birbirlerinden farklı terminallerde olabiliyor. Bu sebepten ötürü Amerika'ya vardığınızda olabildiğince her adımınızı planlamanızı öneririm. Bu inanın size çok fayda sağlayacaktır.
Üçüncü en önemli şeylerden bir tanesi de aslında Amerika'ya varmadan halletmeniz gereken bir şeydi. Bu da şu: online sim kart servislerinden, sim kart sağlayıcılarından eSIM olarak bir servis satın almanız. Çok pahalı şeylere gerek yok. Genel olarak bir haftalık ya da işte 2-3 günlük planlarla 1 GB'lık internet paketleri bile ideal olabiliyor. Neden söylüyorum? Ailenize vardığınızın haberini vermek için veyahut da bazen inanılmaz bir şekilde ihtiyacınız olabiliyor. Örneğin vardığınız ve uçak biletiniz farklı bir terminalde gösteriyordu ancak uçak farklı bir terminale indi gibi gibi durumlar için ne olur ne olmaz siz sim kart edin, ancak dikkat etmenize fayda var. Terminal içerisinde bulunan sim kart ofislerinden olabildiğince almamaya çalışın. Dediğim gibi application'lar var. Bunlar muhtemelen reklama gireceği için vermeyebiliriz ama zaten eSIM yazarsanız internete görebileceğiniz bazı firmalar var. Bunların da kullanıcıları çok güzel yorumlar yapmışlar. Buradan kontrol ederek eSIM'inizi alabiliyorsunuz ve aldıktan sonra direkt cihazınıza yükleyebiliyorsunuz. Vardığınız gibi açtığınız zaman direkt bağlanıyor sistemden. Hemen kullanıma başlayabiliyorsunuz. Çok rahat ve çok pratik diyebilirim. Banka hesabını olabildiğince hızlı açmanız gerekiyor. Neden? Vardığınız iş yeri sizden bir banka hesabı isteyebilir maaşınızı yatırmak için. Onun dışında yanınıza yüklü bir miktar para getirdiniz belki, bunu yatırmanız gerekiyor olabilir. Bu sebepten ötürü olabildiğince hızlı bir şekilde banka hesabı açmanızı öneririm. Bir de bunu kimse söylemez. Banka hesapları açtığınız bankalarda sizlere bazen güzel offerlar verebilirler. Ne offerlardan bahsediyorum? Kredi kartı çıkartmanız takdirde bazen çok güzel cashback fırsatları verebiliyorlar. 1000 dolar harcamanıza 500 dolar geri iade gibi gibi kampanyalar olabiliyor. Ben ikinci yılımda bunlardan çok güzel faydalandım ve bazı şeylerimi bedavaya getirdiğimi söyleyebilirim. İşe başladınız ya da işe başlama sürecindesiniz. Bazen bazı iş yerleri sizlere yardımcı olabiliyor ancak yardımcı olmayan iş yerleri için söyleyeceğim. Social Security ofislerine ulaşım ve Social Security kartınızı alma durumları. Social Security kartı inanılmaz önemli. Çalışma izniniz gibi bir şey gibi düşünebilirsiniz. Daha çok Amerika hükümetinin sizlerin vergi beyanlarınızı tuttuğu ve çalışma kayıtlarınızı tuttuğu bir sistem gibi düşünebilirsiniz. Bu kart sizin kimlik numaranıza eşdeğerdir arkadaşlar. Amerika'da hiç kimseye paylaşmayın ve asla ama asla hiçbir zaman yanınıza taşımayın. Olabildiğince güvenli bir yerde taşımanızı öneririm. Daha sonrasında olabildiğince hızlı bir şekilde Social Security numaranızı çıkartıyorsunuz. Social Security numaranızı çıkartırken, bir diğer deyişle SSN diyoruz biz buna. SSN'inizi çıkartırken en önemli şeylerden bir tanesi pasaportunuzu ve DS belgenizi unutmayın. Belki eyaletten eyalete değişebilen farklı istekler olabilir ama genel olarak istekler bunlardan ibaret diyebilirim. Onun dışında kendinizi olabildiğince hızlı bir şekilde Social Security numaranızı almak için hedefleyin. Aldıktan sonra ikinci iş bulmanız konusunda olabildiğince yardımı dokunacaktır. İkinci işler genelde ilk işiniz gibi social numarası konusunda çok müsamaha göstermeyebilirler. Hemen isteyebilirler. Bu sebepten ötürü olabildiğince hızlı çıkartmanızda fayda var.
Ve benim en önemli bulduğum konulardan bir tanesi de şu. Program süresince olabildiğince yerlilerle sık sık sohbet etmeye çalışın arkadaşlar. Onların bulunduğu ortamlara girin. Onlarla konuşmak için kendinizi zorlayın. Bu şu demek değil, insanları rahatsız edin değil tabii ki. Kimi insanlar sizin işten arkadaşlarınız olacak, belki sizlerin müdürü olacak. Bizlerde bulunan o müdüre karşı saygı durumları onlarda o kadar olmuyor. Yani herhangi bir yerde gördüğünüz zaman oturup selam verip saatlerce oturup konuşabiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde bey, beyefendi demenize gerek yok. Kendi isimleriyle ve gerçekten normal bir şekilde hitap edebiliyorsunuz. Bu sebepten ötürü olabildiğince fazla yerli insanlarla sohbet etmeye çalışın. Onlarla konuşmak için kendinizi zorlayın. Bazen kendinizi çok saçma konularda bulabilirsiniz. Hiç fark etmez. Kendinizi olabildiğince ifade etmeye çalışın arkadaşlar. Sessiz sakin durup insanlardan kendinizi uzak tutmayın. Ve en önemlisi Türk arkadaşlarınız zaten olacak. Ben sizlere konuşmayın demiyorum. Ancak Amerika'da olduğunuzu unutmayın. Sizin oraya varma sebebiniz zaten İngilizcenizi geliştirmek ve farklı kültürler tanımak. Eğer orada Türk arkadaşlarınızla beraber takılırsanız zaten oranın İstanbul'dan, Türkiye'den bir farkı olmayacaktır. Bu sebepten ötürü olabildiğince yabancı arkadaşlarınızla olabildiğince İngilizce sohbetler etmeye çalışın. Artık programınız gitgide sonuna doğru yaklaşıyor. Bu çok üzücü biliyorum ve çok eğlendiğinizde farkındayım. Sizlere alışveriş konusunda güzel örnekler vereceğim. Alışveriş yapmaya mümkünse son ayda başlayın arkadaşlar. Alışverişten kastım hediyelik eşyalar olsun, kendinize hedeflediğiniz, almak istediğiniz şeyler olsun. Bunlar için benim tavsiyem olabilecek böyle son 3 haftayı falan kendinize hedef olarak tutun. Ve olabildiğince o zamana kadar harıl harıl çalışın. Belki günde 12 saat çalışacaksınız ama emin olun bu alışverişlerinizde bunun ne kadar değer olduğunu göreceksiniz. Ardından travel dönemi içinde ufak ufak hazırlık yapmaya başlayabilirsiniz. Genel olarak erken rezervasyon avantajlarından yararlanırsanız çok uygun fiyata travel yapabilirsiniz. Artık programınız bitti ve veda vakti. Arkadaşlarınızla vedalaştınız. Ardından travel'a çıkacaksınız. Benim yaptığım gibi lütfen pahalı otellere ya da gidip de tek başınıza kalacağınız private room'lara para vermeyin. Olabildiğince turistlerin kullandığı hostelleri kullanmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü zaten olay burada başlıyor. Farklı bir şehri, farklı gözden ve farklı bir ortamdan görmek inanın çok fark ediyor. Gidip de bir private room tutup daha sonrasında da oradan çıkmazsanız zaten oranın çok bir anlamı kalmıyor. Mümkünse bir hostel tutup farklı milletten, farklı turistlerle belki connection'lar kurup daha sonrasında güzel bir şekilde o bölgeyi, o şehri tanıyabilirsiniz. Tavsiyem mümkünse büyük şehirlere gitmeniz ilk başlarda. Zaten muhtemelen çoğunuz o şekilde yapacak. Miami'de Vice City'nin pozunu vermeyi unutmayın arkadaşlar. Colony Hotel önünde. Orada zaten giden bütün Work and Travel'cılar aynısını yapıyor. Tavsiyemdir. Travel'ınız bitti. Bu demek oluyor ki artık programınız bitti. Zaten programınız bittikten sonraki süreçte bir aylık bir travel süreciniz var. Zaten bunu da efektif bir şekilde kullandıktan sonra programınız bitmiş oluyor. Ardından Türkiye'ye döndünüz. Unutmayın ki anlatacağınız çok güzel anılarınız olacak. Bunların hepsini bir seferde anlatmayın. Olabildiğince sündürün. Çünkü inanın bunları anlatmak inanılmaz zevkli. Hem dinleyen için hem de sizler için olacak.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eduforce'u takip ederek daha fazla videoya ve daha fazla bilgiye erişebilirsiniz. Benim çektiğim bu tarz videoların devamını istiyorsanız aşağıya Doğukan yazmayı unutmayın. Belki sizlere elimden geldiği kadar yardımcı olabilirim diyorum ve kendinize iyi bakın. May the force be with you.